Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'dan falan yayın açmak için böyle bir amatör kamera alayım dedim. Fiyatları çok uçuk geldi web kameralarının. Belki erken sıkılırım diye önce telefonumu bir kameraya çevirebilir miyim diye baktım. Şöyle DroidCam diye bir uygulama var. Bu uygulamayı indiriyoruz. Ee, şöyle Windows Setup'ını indiriyoruz. Aynı uygulamayı telefonumuza da indirelim. Şöyle bir saniye, işte Mustafa Kemal Atatürk. Ee, açıyoruz. DroidCam yazıyoruz. Aç diyoruz. E, tabi reklamlar falan çıkacak. Uygulama çünkü ücretsiz e, versiyonu. Şöyle uygulamaya dön diyelim. Daha sonra bilgisayarımıza indirdiğimiz e, kendine click to add add which diyoruz. Buradan şimdi Wi-Fi üzerinden birbirlerini bulacaklar. Evet, bakın böyle iPhone buldu. Evet, şimdi birbirine bağlanacaklar. Şöyle web kamerası <laughs> biraz elimizi de koyduk dayılar gibi. Şöyle kendi odamızı, şöyle oğlumun resmi, şöyle kurduğumuz. Evet. Yani biraz donuyor ama e, Wi-Fi çekmediği için olabilir. E, teşekkürler izlediğiniz için.